Aynen sağ yap. En
Oğlum.
Yukarı sağ.
yukarı sağ. Aynen. Oreki. O, arkanda bir şey mi oldu?
E,
Skyros. Oha, Skyros. Güzelmiş ismi.
gözleri yok.
Oh.
Aa, bak gördüğümüz kız bu işte. Şeydeki. Menüdeki.
Fuck.
Menüdeki kız bu.
Uçuyor mu lan?
Bir dakika. Bir saniye geliyorum hemen.
Oreki konuşmaya mı çalışıyor? Aa, müzik çok güzel.
Bilmiyorum.
Bir dakika. Aa.
Aa.
Save almanı istiyor değil mi? Kaçacaksın yani. Oreki hayır ya.
Dırı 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 dırı
Ben griyi beğendim bu arada.
15
dırı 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 dırı.
O sen misin? O da sensin.
15 dakikaya geliyorum.
Okey. Oreki, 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 oreki.
Ya. Neyse tamam seveyim.
Aynen. O çok bokum yesin bokum bokum.
Ay oğlum. İyi rap yaptı, ödüm koptu.
Aşağı doğru yavaş yürü.
Selam.
Nasıl siktir.
<sighs> Teker teker deneme vakti. Aa, dur. Oğlum şimdi oyunlar Alzheimer'a çok iyi gelir ha.
900'den.
Nasıl gizlen içeri?
Aa.
Ya. Bak! Bak neydi?
Duydum, ayak sesi vardı ama oraya gitmem gerekiyor herhalde.
Evet.
Evet.
Ulan oh.
Sakin amına koyayım.
Hani kovalamayacaktı bizi. Burası bu da karanlık değil.
Ay hayır.
Korktunuz değil mi?
Evet ben korktum. Şaka yapmıyorum. Lütfen. Lütfen bir şey olmasın.
Okey, hemen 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 hemen. Hemen asansöre git.
Asansör neredeydi?
Hiçbir fikrim yok. Git.
Gitsin.
Yukarı galiba. Ha.
Hı. Geri kalanı yok zaten.
Ne?
Ha? Why is that door open?
Bil bakalım neden?
Ah? Aklıma gelen tek soru mu?